Anladım.
Şöyle
Pardon.
Genel Başkan Yardımcısı abi
Ha, ben öyle mi geçeyim?
Evet, harika olur.
şöyle yapalım.
Buyurun. <laughs> Şöyle bırakıyorum o halde.
Öncelikle gecikme için çok özür diliyoruz. En kalabalık bayramlaşan partilerden biriyiz herhalde. Öyle olunca şu anda 10. 11. partideyiz. Aradaki şeyleri tolere edemedik. Bir de kursaklardan merkeze, merkezden falan derken gecikme için özür diliyorum. Doktor Seyit Karaca, Konya kurucu il başkanı iken 1 Kasım 2024 itibariyle teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak genel merkezde görev ifa ediyorum. Kerem Altun abi, sivil toplumla ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız olarak eski Van milletvekilimiz kendileri. Aynı zamanda partimizin kurucularından. Büşra kardeşimiz de İstanbul'da başlayan siyasi hayatına genç bir genel başkan yardımcısı olarak herhalde en gençlerinden biri. Tanıtım ve medyadan sorumlu genel başkan yardımcısı olarak şu anda 1 Kasım itibariyle birlikte göreve başladık. Sayın Genel Başkanımızın öncelikle selamlarını iletiyoruz. İnşallah daha güzel şartlarda, ülkenin daha her anlamda, hem sosyal hem ekonomik anlamda daha güzel bayramları yaşayacağı bir Türkiye hayaliyle DEVA Partisi olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu çerçevede DEVA heyeti olarak partimize ve heyetimize de hayırlı bayramlar dileklerimizi iletmiş olalım.
Çok teşekkür ederiz. Biz de bu ziyaretiniz için çok sağ olun. Biz de hepinizin bayramınızı kutluyoruz. Eş genel başkanlarımızın da selamlarını iletmek isterim. Onlar da bayramımızı kutluyorlar. Biz de önce heyetimizdeki arkadaşlarımızı tanıştıralım. Öztürk Türkdoğan, Hukuk ve İnsan Haklarından sorumlu eş genel başkan yardımcımız, avukat arkadaşımız, Hüseyin Olan Bitlis Milletvekilimiz.
Memnun oldum.
Ben de Halklar İnançlar Komisyonu eş sözcüsü, Genel Başkan Yardımcısıyım. Yüksel Mutlu ismim. Bayram dileklerinize katılmamak imkansız. Bu gecikme bizim için önemli değil. Tabii biliyoruz, hesapta olmayan sohbetler, ziyaretler bayramlarda olur.
Evet.
Ama öncelikle önemli bir insanımızı kaybettik. Volkan Konak için ben buradan huzurunuzda bir başsağlığı dileklerimizi sevenlerine, ailesine iletmek isterim.
Evet.
Önemli bir sanatçımızdı. Gerçekten Türkiye için bir kayıp. Onu belirtelim.
Bir diğeri tabii bu bayramlar bu coğrafya için çok kıymetli günler, önemli zamanlar ama annelerin ağlamayacağı, hiçbir annenin gözyaşının akmayacağı bir Türkiye dileğimizdir. Böyle bir dünyada yaşamak istiyoruz ve annelerin mezar başlarında gözyaşı dökmeyeceği, annelerin evlatlarının katliama uğramayacağı, cezaevlerinde olmayan, yani cezaevlerinin olmadığı bir Türkiye tahayyülümüz var ancak bugün gördüğünüz gibi üniversite öğrencileri, genç çocukların hepsi cezaevinde ve tutuklanıyorlar.
Olmadı.
Aileler, anneler gözyaşı içerisinde bu bayramda çocuklarını bekliyorlar. Bir yandan büyük bir yoksullukla mücadele ediyor Türkiye, ağır bir yoksulluk koşullarıyla mücadele ediyoruz. Kadın katliamları zaten yani Türkiye'de almış başını gidiyor, birçok cins kırımı adeta. Yani bütün sorunlarımız, Kürt sorununun çözümsüzlüğü bütün bu sorunları ağırlaştıran, derinleştiren bir yerde. Dolayısıyla biz de aslında eşitlik, adalet, özgürlük sorunlarımızın en temel çözüm noktasının uzun yıllardır hepimizin, sadece Kürtlerin değil, bu ülkede yaşayan her birimizin sorunu olan Kürt sorunun demokratik bir şekilde çözülmesi için mücadele eden bir partiyiz. Eminiz ki bu ülkede siyaset yapan, insan haklarından mücadeleden yana olan herkes bu sorunun çözümü için elini taşın altına koymalı, mücadele etmeli, destek vermeli. İşte o annelerin gözyaşlarının akmaması için hepimizin yapması gerekenler var. Bunun için işte bu bayramlar bunları söylemeye vesile olsun, bunun mücadelesini yürütelim.
Evet.
Birlikte Türkiye'yi selamete kavuşturalım diyelim. Ben arkadaşlarımın ilave edecekleri vardır. Ziyaretiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Hepinize iyi bayramlar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Ben de bıraktığı yerden Yüksel arkadaşımızın barış ve demokratik toplum çağrısını hayata geçirmek için hem bir yandan onurlu barış mücadelesi veriyoruz. Bir yandan da bu demokratik toplumu ancak hukukun üstünlüğü ilkesini hayata geçirerek kurabiliriz. Çünkü hepimizi bir arada tutacak olan şey gerçekten adalettir. Adaleti de ancak hukukun üstünlüğüyle sağlayabiliriz. Son günlerde yaşadıklarımız şunu gösteriyor ki bu konuda Türkiye çok geriledi. Bu konuda hukukun üstünlüğünden giderek uzaklaştı. Hapishanelerde bu kadar çok genç olmamalıydı. Siyasetçi arkadaşlarımız hapishanede olmamalıydı.
Kayyum uygulamalarına başvurulmamalıydı ama bunlar hepsiyle mücadele edilmesi gereken olumsuzluklar. Bunların hepimiz farkındayız. Muhalefet partileri olarak inanıyorum ki demokratik siyaset zemininde vereceğimiz mücadele ile demokratik topluma belki de ulaşabiliriz. Ama bunun için daha çok çaba içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Ben de bu düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim.
Bir şey eklemek istiyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bugün kayyumların 31'i, bugün ayın 31'i. Biz kayyumlara, bu gasplara karşı olan bir partiyiz ve 3 dönemdir belediyelerimiz bu şekilde gasp ediliyor. Bugün de onun yıl dönümü. Bu vesileyle seçme seçilme özgürlüğüne vurulan bir darbenin, eş başkanlığa vurulan bu darbenin, kayyum gaspının demokrasi getirmeyeceğini, insan hakları getirmeyeceğini, eşitliği kurmayacağını bilerek bugüne böyle bir vurgu yapmanın da önemli olduğunu, kayyumla hiçbir yere varılamayacağını, gasp edilerek bir şey yapılamayacağını da ifade etmek isteriz.
Evet.
Evet, ben de tabii eş genel başkan yardımcılarımın dile getirdiği doğrudur. Ülkenin sorunları gerçekten ciddi sorunlar yaşıyoruz. Tabii bu sorunları aşmak için aslında artık öyle bir noktaya geldik ki temenniler bile yetmiyor. Bizzat bunu artık bu sorunları aşma adına adım atmak lazım. Yani birbirlerimizin acılarını artık yarıştırma dönemi bitti. Birbirlerimizin farklılığını anlayarak, o şeyi anlayarak hareket etmemiz lazım. Özellikle muhalefete burada gerçekten bizlere ciddi görevler düşüyor. Çünkü bu süreçten 85 milyon insan etkileniyor. Doğal olarak herkesin etkilendiği bir ortamda da bizlere de düşen büyük sorumluluklar var. Demin eş başkanım kayyumlardan söz etti. Örneğin ikimiz de kayyumlara uğramış belediye eş başkanlarıyız.
Evet, biz ikimiz de gasp edilmişiz.
Aradan uzun yıllar tabii geçti. Birçok sıkıntılar yaşandı ve kayyumlar artık çözüm değil Türkiye'de. Bunu herkes de görüyor. Hepimiz de görüyoruz. O anlamda bu uygulamalardan da bir an önce vazgeçmek lazım. Türkiye'nin demokratik siyasetinin önünün açılması lazım. Demokratik toplumu yaratma adına. Orada hepimize büyük görevler düşüyor. Artık adım atma zamanımız, çünkü fazlasından daha fazla çok zaman kaybettik. Artık zaman kaybetmek için hiçbir şeyimiz yok. Son kerteye geldik deyim yerindeyse. Onun için bugün yaşadığımız ve bu atılan adımları özellikle 21 Şubat'tan sonra Sayın Öcalan'ın yayınladığı perspektiften sonra bu fırsatı iyi değerlendirmek lazım. Bu bizim son şansımız olabilir. Bu şansı kaçırma diye bir lüksümüz yok. Ben de bunu demek istiyorum.
Sayın Vekilim, ben meslek hayatıma Batman'da başladım.
Evet.
90 Eylül'ünde. Dolayısıyla bölgeyi, bölgenin şartlarını, o dönem yaşanan herkesin Sıkıntıyı, hukuksuzluğu çok net yerinde yaşayanlardan birisiyim. Başkanım kayyum meselesine dikkat çekti, başkanım da hukuka dikkat çekti. Bu çerçevede mutlaka takip ediyorsunuz. İlişkiler anlamında hiçbir şeye kategorik reddeden bir parti değiliz. Bu çerçevede en son gelinen nokta terörsüz Türkiye mesajının verildiği süreç. Kayyum meselesinde parti programına ve eylem planına bunu net olarak yazan tek partiyiz. Kayyum meselesinin hukuksuzluk olduğunu, efendim, eğer vatandaş seçmiş ve meclisi oluşturmuşsa olabilir. Belediye başkanı arkadaşımızın suçu kabahati var. Bu da ancak bir hukuk kararıyla olmak kaydıyla görevden alınması, görevden alınan yerine de tepeden inme birisinin değil ki canının istediği yere kayyum ilişkilendirerek bir şey, canının istemediği yere tamam meclisten seçelim burayı gibi böyle bir hukuksuzluğa döndü iş.
Hı hı.
O nedenle son derece önemli vurgular diye düşünüyorum. Hukuk meselesi zaten baştan başa, yani ilkeli siyaset ve hukukun üstünlüğü meselesi ülkenin en önemli problemi maalesef. Dolayısıyla üstelik üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğünü savunarak iktidara gelmiş insanların 20 yılı aşan bu süreçte Genel Başkanımızın ifadesiyle bir faniye bu kadar sınırsız yetkiyi süreye bağlı olmaksızın ve denetleme mekanizmalarını devreden çıkararak verirseniz melek ruhlu bir insan bile yoldan çıkabilir. Gelinen nokta maalesef bu şeylerin yaşanarak görüldüğü bir nokta. Son sürece ilişkin de hiçbir zaman kategorik bir reddi düşünmedik. Bu çerçevede anaların gözyaşı dinecekse eğer, bu ülkede terör bitecekse, bu %5'lik bir ihtimal bile olsa bir görüşelim ki hem partimizin heyeti hem mevcut süreci yürüten heyet partimizi 2-3 defa ziyaret etti bu süreçte. Umarız birilerinin küçük hesaplarına kurban edilmez. Çünkü mevcut süreçle ilgili arka planda bu iyi niyetli insanların yorumları değil belki, art niyetli insanların yorumları ama yok efendim DEM Parti'nin bu kadar milletvekiline işte anayasa değişikliği vesaire için ihtiyaçlar var. Ondan dolayı bu süreç şöyle yapılıyor, böyle ediliyor falan deniliyor. Ben sizler hem kayyum sıkıntılar çekmiş eski belediye başkanları olarak bu mücadelede bu küçük basit hesaplara alet olunacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Hiç böyle bir şeye de ihtimal vermiyorum. Ülkede kişiler için değil, insanların geneli için, ülke insanımız için bir sistem mücadelesi vermek zorundayız. Eğer sistem mücadelesi vermezsek bir yere gelir, şahısların ömürleriyle kaim bir noktaya gelir ki iş Bu da hakikaten hep dillerine doladıkları bu ülkenin bekası meselesinin önündeki en büyük tehdittir bence. O nedenle sistem adına, hukuk adına, hukukun üstünlüğü adına ve bu mücadelemizi hep birlikte yürütmek gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Oyunuzu şekerimizi.
Basit bir şey.
Galiba basın bunu görmek istiyor olabilir.
Hı hı.
Evet, ben de müsaadenizle
Şöyle oldu.
işte gelen heyetten biri olarak
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
kısaca bir düşüncelerimi ifade etmek isterim.
Buyurun tabii ki.
Öncelikle bayramınızı tebrik ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın. Biraz önce bir siyasi partimizde işte bayram yapıyoruz falan denildi de. Sağ olun. Ben de dedim ki bayram o bayram ola. Bayram yapmak demek kolay. Ama gerçekten bir bayramın gereklerini yaşıyor muyuz bu ülkede? Temel insan hak ve hürriyetlerinin gasp edildiği, anayasal vatandaşlık hakkının gasp edildiği, demokrasinin sık boğaz edildiği, insanları nefes alamayacak hale getirilen bir ortamda, demokrasiye gölgenin düştüğü kayyumlarla bu ülkeyi nasıl gönül rahatlığı içerisinde bakabilir veya nasıl böyle bir bayram yapabilirsiniz? Bu kanaatimce elbette bayramlar birleşme, dayanışma, arınma günlerdir. Yani dini duygularımızın terennüm ettiği güzel günlerdir, kardeşliğin günüdür. Ama bu kardeşliğin hani tabir var, iki kardeş varmış. Biri vefat etmiş, diğerine baş sağlığına gitmişler. Başın sağ olsun demişler. O da demiş ki iyi ki öldü. Niye demişler? Hep ben doğuruyordum, o yiyordu demiş. Yani aralarındaki şeyden bahsediyor. Dolayısıyla biz DEVA Partisi olarak gerçekten demokrasinin yaşanılır hale gelmesi için temel insan hak ve hürriyetlerinin zirvede olacağı bir düşünce hayatını tasavvur ediyoruz. Yani milletimizin geleceğinde, gelecek tasavvurunda buluşan, buluşabilen, diyalog içerisinde olan, birbirleriyle konuşan, birbirlerini anlayan, birbirlerini anlamak isteyen insanların yaşadığı bir ülke olmasını arzu ederiz. Dolayısıyla bu son olayları biz önemli bir fırsat olarak görüyoruz. Yani bu ülkenin aydınları, entelektüelleri, münevverleri, köylüsü, çiftçisi, işçisi, acı yaşayan insanları, anneleri, bebeleri, çocukları, babaları. Geldiğimiz nokta itibariyle Bir fırsat olarak yine bugün bir siyasi partide dedim ki üç şey lazım burada. Bir, samimiyet lazım. Yani bunu ortaya atan insanların samimi olması lazım. İkincisi sahici olması lazım. Üçüncüsü şeffaf olması lazım. Milletimizin gözü önünde her şey çok şeffaf bir şekilde, kapalı kapılar ardında değil, açık, net ortaya konulması lazım. Eğer böyle olursa, samimiyet ve sahicilik de varsa ve hedef de amaç da artık bugüne kadar yaşanılan acıların bir ortada kaldıralım deniliyorsa o zaman geriye adım atmamak lazım. Bir an önce işin gereği hem demokratik siyaset anlamında hem hukuki yapı anlamında devletin adım atması gerektiği kanaatindeyim. Onun için bu bir fırsattır belki bu bayram. Öyle ümit ederiz. DEVA Partisi olarak Genel Başkanımızın ısrarla hep arkasında durduğu %5'lik bir ihtimal dahi olsa arkasındayız. Çünkü bu bir fırsattır toplumun dediği bu demokratik açılımın, demokratik yapının aslında adı ne derse desin ama özünde temel insan hakları olan ve anayasal vatandaşlık kavramının yaşandığı bir ülke tasavvur ettiğimizi Deva Partisi olarak söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar. Evet.